Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Soruyorlar 100 yaşına kadar yaşadın. Sırrı ne?
Tamam.
Hep sağlıklı mıydın maşallah?
Mezarda yatıyor beni.
Sen nerelerde yaşadın? Ne yedin ne içtin dağlarda? Kaç çocuğun var kaç?
Üç.
Adlarını söyle.
Yeter.
Bir, iki.
Yunus. Safiye.
Hanım ya ne Safiye'si? Baştakilerine el salla, herkese hakkını helal et.
He?
Kameraya el salla, hakkınızı helal edin de.
Helal olsun kat.
Ha.
Ha.
Hakkınızı helal edin de.
Hakkını helal edin.
Hastaneye gittin mi?
Yok.
Yok.
Anne, teknoloji.
Ne teknesi mi?
Olmaz da zaten.
He.
Babanın adı neydi?
Acıktım hocam.
Babanın adı neydi senin?
He?
Babanın adı neydi?
Mehmet Ali.
Anayın adı ne?
Hamide.
Senin adın ne?
Kezik Hatun.
Kezik Hatun.
Benim babamın adı neydi?
Veli Erol.
Aferin sana. Arpaca selam söyle. Arpaca gidecek mi seninle? Veli dedin mi cevaplar.
Baba, benim şeyime bak.
Ha.
Yoğurum, oturuyorum.
Hiç hastaneye gittin mi?
Sağlığın sıhhatin nasıl?
Sağlığın sıhhatin yerinde mi? Sağlığın sıhhatin nasıl? Sağlığın nasıl sağlığın?
İyi, iyi.
Doktora gidip hiç ilaç yazdırdın mı?
Yok, yok.
Yazdı. Eskiden.
Köyde iyiceydik. He.
Misafirin çok muydu be eskiden?
Çoğdu.
Kim geliyordu?
Gelen giden dolu.
Ya. Tavşan, tavşan.
Tavşan künde getiriyordu.
Kim?
Veli.
Nerede vuruyormuş?
Niye? Tavşan avı ediyordu.
Hangi dağa, nerelere?
Dağlara.
Sen hangi köylüsün?
Hı?
Hangi köylüsün?
Orpaslı.
Kaç senedir oradasın?
Ne?
Kimin kızısın?
Mehmet Ali'nin.
Anayın adı ne?
Hamide.
Babayın adı?
Mehmet Ali dedi ya, kardeşim.
Mehmet Ali. Ne?
Kardeşin.
Ömer.
Oğlunun adı ne?
Şahin.
Öbür oğlunun adı?
Seyit.
Öbürünün adı?
Seyit.
Kızların adları ne?
Mevre.
Öbürününki?
Dönüş.
Öbürününki?
Hamide.
Ya söyle hikaye, hikaye.
Ben hikaye ne bileyim?
Suyu da nasıl
Az sıçramaz.
Tamam.
Senden malların canına dağılsın.
Havayı vurdun mu de.
Öyle hava.
O kimin kızı?
Çolak Mehmet'in.
Kimin karısıydı?
Tavşan Mehmet'in.
Durmuşun yeter selamı var.
Aleyküm.
Ne oluyor Kara Aziz'im diyor. Nasıl diyor?
İyi.
Geçmişin canına dağılsın desene ana.
Senden mandarın canına dağılsın.
Helal olsun. Ne yiyeceksin ne?
Sen ne yediysen?
He. Bulgur pilavı getireyim mi?
He?
Bulgur pilavı.
He.
He, getireyim tamam.
Başka ne istiyorsun?
Bir şey istiyor mu? Ana.
E, ben burada ne isteyeyim?
Başka bir şey istiyor mu? Her şey dolu.
Ben geldim ben Ramazan. Ebe.
Öyle.
Ben Ramazan ne örüyorsun?
Ramazan.
İyi ebe.
Ne oluyor?
İyiyim ebe sen ne örüyorsun? İşten geldim.
Tavşan vurdun mu? Tavşan vurdun mu de ana?
Ben de sağlığım.
İyi misin? Sağlığın sıhhatin yerinde mi?
İyiyim.
Allah iyilik versin ebe.
Amin. Allah sağlık versin.
Amin. Hadi Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin.
Hayırlı geceler.
İsim soyisim.
Hanım Taşbilek.
Anneniz oluyor.
Annem. 7.
Mi?
Hiç hastane yüzü görmedi. Aspirin bile içmedi. Sağlığı havaya bağlı. Bol bol tavşan yemiş. Keçi yemiş, koyun yemiş. İşte onlarla uğraşmış.
Hiç hastaneye gitmedi yani.
Gitmedi. Hiç görmedi.
Şu an durumu nasıl?
Vallahi şimdi de işte azami olmuş, ne olmuş.
Safiye kız!
Ondan uğraşıyor.
Yaşlılığa bağlı hastalık.
Yaşlılık he.
Normal yiyecek olarak neler yiyor şu anda?
Pilav yiyor, köfte yiyor. Başka bir şeyi çok sevmez o.
İçecek olarak çay içer mi?
Çay evvel çok içiyordu, şimdi hiç içmiyor. Evvel çok içerdi. Süt ne hiç içmez. Niye evvel içiyor, içmiyordu işte.
Herhangi sağlık durumu nasıl bir bilgi verebilir misin?
Sağlık durumları çok iyice. Bir geçen doktora götürdük. Ciğerleri kuzu ciğeri gibi dedi. Daha çok yaşar dedi. Bunun gözleri 2 senedir görmüyor. Kendi inatlığından doktora da gitmedi. Gitse açacaklardı da.
Safiye kız!
İyi işte.
Kimin yanında kalıyor?
Şahin'in yanında kalıyor. Çocuklar bakıyor.
Neler yemiş sağlığında?
Safiye!
Sağlığında ne yemiş? Köfte geliyor, tavşan. 2004'te 7.
Yedi.
ayda vefat etti babam.
Sigaradan ayağını.
Sigaradan ayağını kestiler onun. Hastaydı. Kanser oldu.
Anne. Teknoloji.
Suyu da nasıl
Az sıçramaz, az sıçramaz.
Senden malların canına gelsin.